Hirohi Araki'nin ellerinden çıkan JoJo's Bizarre Adventure 1987'deki ilk yayınından bu yana 40 yıla yaklaşık süredir hayatımızda. Günümüzde 120 milyondan fazla satışıyla tarihin en çok satan mangalarından biri olup Japonya'da manga ve anime kültürünü etkilemesinin yanı sıra global olarak da popüler kültüre etki etmiş bir seri. Karakter tasarımlarından kıyafetlere, pozlardan tavırlara kendine has bir tarzı ve özgünlüğüyle sayısız esere de ilham vermiş bir yapım. Elbette bu kadar büyük bir marka yalnızca manga sayfalarında kalmazdı. 1993'te ilk kez sayfaların dışına çıkıp 3. parti olan Stardust Crusaders ele alınarak animeye uyarlandı. 2007'de ise 20. yılına özel olarak ilk parti olan Phantom Blood'ın bir anime filmi uyarlaması yayınlandı ki hala daha bu film bir kayıp medya ürünü. İnternette sadece 10-15 dakikalık kesitleri bulunan filmi 2007'de izleyenler dışında izleyebilen yok. 2002'de ise David Productions ile sıfırdan uyarlanmaya başlayıp günümüzde yayınlanmasını beklediğimiz Part 7 ile hala daha anime serüvenine devam ediyor. Bu uyarlamalar ile de popüler kültürün ayrılmaz bir parçası haline geldi artık. Fakat bizim işimiz bu kısımla değil tabii ki. Bizim odaklanacağımız taraf her zamanki gibi oyun tarafı. JoJo'nun oyun tarafı ilk kez 1993'te SNES'e çıkan bir RPG oyunu ile başladı. Ardından 98'de arcade salonlarına, PlayStation ve Dreamcast konsollarına gelen dövüş oyunu ile devam etti. PlayStation 2 döneminde ise 2002 ve 2006 yıllarında iki adet beat'em up oyunuyla karşımıza çıktı. Daha sonrasında 2013'te All Star Battle, 2015'te Eyes of Heaven, 2019'da da kimsenin neden çıktığına anlam veremediği Battle Royale oyunu olan Last Survivor ve son olarak da 2022'de All Star Battle'ın yenilenmiş versiyonu olan All Star Battle R ile günümüze kadar geldi. Bugün ise bu oyunlar arasından 2002 yılında PlayStation 2'ye çıkışını yapmış olan JoJo's Bizarre Adventure Golden Wind'i ele alacağız. Ve evet, oyunun adı direkt animenin partının adıyla aynı. Uyarıyı da geçmeden etmeyeyim, bekleneceği üzere 5. part olan Golden Wind'den spoiler içeriyor anlatacaklarım. Yani 5. partı bilmiyorsanız ve spoiler yemek istemiyorsanız üzgünüm ama burada yollarımız ayrılıyor. 2002 yılında çıkan JoJo's Bizarre Adventure Golden Wind 15 yıla yakın süre sonra gelecek anime uyarlamasından önce Part 5'i manga dışına taşıyan ilk içerik oluyor. Capcom tarafından geliştirilen oyun sadece Japonya'ya özel çıkış yapıyor. Aslında Batı'ya da Giogio's Adventure adıyla tanıtılarak listelenmiş bir oyun olsa da daha sonrasında oyunun Batı'ya özel portunu iptal ederek oyunu çıkarmama kararı alıyorlar. Capcom ayrıca bu oyun için mangadaki çizim tarzını oyuna yansıtabilmek amacıyla Artistoon adı verilen mangadaki çizimi ve cel shaded görselliği 3 boyutlu ortama taşıyan bir grafik tekniği de geliştiriliyor.
Bu sayede de oyunun görselliğini olabildiğince ana materyale yakın halde 3 boyutlu ortama taşıyor. Oyun Part 5'in birebir uyarlaması olarak çizgisel bir oynanışa sahip klasik bir beat'em up oyunu. Beat'em up türünü bilmeyenler için kısaca önünüze çıkan her düşmanı pataklayarak ilerlediğiniz aksiyon dolu bir tür. Günümüzdeki anime oyunları geçmişe kıyasla çok daha geniş bir kitleye hitap eder halde ve artık neredeyse her türde çıkış yapan anime oyunları görüyoruz. Ancak eski dönemlerde anime oyunlarının büyük çoğunluğu dövüş oyunları, visual novel'lar veya muso tarzında oyunlardan oluşuyordu. Çizgisel hikaye anlatımı ile ilerleyen farklı yapımlar o dönemde oldukça azınlıktaydı. Golden Wind ise işte bu azınlığın içinde yer alan bir oyun. Aslında JoJo gibi absürtlüğüyle öne çıkan bir seriyi bu türe uyarlamak başlı başına zor bir iş. Çünkü JoJo'nun çoğu sahnesi birebir kapışmalardan oluşuyor ve bu kapışmalar asla sıradan ilerlemiyor. Ters köşelerle, mantık dışı hamon veya stand yetenekleriyle ve garip zeka oyunlarıyla ilerliyor. Dolayısıyla bir geliştirici için bunu oynanışa dökmek zor ve elinde iki seçeneği oluyor. Ya bütün bu absürtlükleri bir kenara atıp standart bir oynanış yapısında oyunu yapacak ya da her kapışmayı özel kılacak sekanslar, mini oyunlar ve farklı mekanikler ekleyerek ilerleyecek. Golden Wind ise bu iki yaklaşımda denemiş ama ağırlıklı olarak ilkini tercih etmiş tabii ki. Yine de bence dönemine göre hiç de fena iş çıkarmamış bir uyarlama. Oynanış açısından genel beat'em up'lardan bir tık daha farklı bir yapıya sahip. Çünkü beat'em up deyince insanın aklına combo bazlı pataküte farklı hareketlerle dövüştüğünüz bir yapı geliyor. Yani mesela kare üçgen kare ile farklı hareket, zıplayıp kare ile farklı hareket, üçgen kare kare ile farklı hareket tarzında kombolar, dövüş tarzları gibi şeyler. Fakat Golden Wind daha basit ve düz bir yapıya sahip. Bu combo olaylarını içermiyor maalesef. Peş peşe vurabileceğiniz yapıyı da içermiyor. Kare ile düz vuruş, çarpı ile genelde sersemletme veren ağır bir vuruş yapıyorsunuz. Bunları peş peşe kullanma veya kombolama imkanınız yok. Yuvarlak kaçınma için, üçgen ise standınızın özel hareketi için kullanılıyor. L1 ile stand modunuzu açıp kapayabiliyor, R1 ile de standınızın farklı özel vuruşunu kullanabiliyorsunuz. Genelde bu R1 vuruşu peş peşe seri vuruşlar oluyor. Giorno'nun muda muda diye yumruk sallaması gibi. Bunların dışında başka da hareketiniz yok. Dışarıdan bakıldığında oynanış bir tık normal ve eğlenceli gözüküyor olabilir ama oynarken öyle hissettirmiyor. İlk başta dışarıdan oynanışa baktığımda bir tık ilgi çekici ve keyifli bir oynanışı var gibi duruyordu ama oynarken öyle hissettirmiyor. Çok sıradan yapıya sahip bir oynanışa sahip. Kütük de bir oynanışı var aslında. Şimdi 20 senelik oyun bir zahmet kütük olsun diyebilirsiniz ki doğrudur, haklısınız ama beat'em up oyunlarında bu çok fazla hissedilmemesi gereken bir durum oluyordu. Çünkü mantıkta hepsi aynı oynanış tarzına sahip oyunlar. Golden Wind'de düşmana vurduğunuz an düşman kendini ya yere ya da sizden uzağa atıyor. İkinci bir vuruş yapmanıza olanak vermiyor. Çünkü o sendelemeyi yediği anda vuruş yapamıyorsunuz ve vuruşlarınız da aşırı hızlı ve seri olmadığından animasyon bitene kadar düşman kendini toparlıyor. Uzun süreli hasar vermek istiyorsanız mecburen R1'i kullanmanız gerekiyor. R1'in süresini uzatmak için de basılı tutup charge'layabiliyorsunuz da bu özelliği. Genellikle çarpı ile sersemlet, R1 ile charge'lı hasar vur döngüsüyle ilerledim ben. Çünkü öbür türlü kapışmalar cidden çekilmeyecek halde uzun sürüyor.
Pek akıcı bir oynanışa sahip değil yani. Toplamda 8 oynanılabilir karakter var. Giorno, Bucciarati, Mista, Narancia, Abbacchio, Fugo, Trish'in yanı sıra bir de Part 5'te sürpriz olarak karşımıza çıkan Polnareff de oynanılabilir olarak oyunda bulunuyor. Her biri de standına göre farklı oynanış tarzına sahip ve size farklı biriyle oynadığınızı cidden hissettiriyor. Mesela Giorno ve Bucciarati daha yakın dövüş odaklıyken Mista ve Narancia daha menzilli saldırılar kullandığınız bir oynanış ile sizi karşılıyor. Akıncı olmayan sıkıcı aksiyon bu tarz çeşitliliklerle canlı tutulmaya çalışılıyor ve bir noktada da bunu başarıyor oyun. Aynı çeşitlilik tabii ki düşmanlarda da var. Hiçbiri birbirine benzemiyor. Hepsi farklı tarzda bir saldırı şemasına sahip. Hatta bazıları bölüm bazlı sizin birazcık kafa yorup çözmenizi gereken farklı sekansta kapışmalara da sahip. Mesela Illusio ile olan kapışmada aynanın içine girdiğimiz için her şey tersine oluyordu. Oyuna da bunu güzel bir şekilde yansıtmışlar. Kontroller ters halde ilerliyor ve standınız dış dünyada kalırken siz ayna dünyasında kalıyorsunuz. Illusio da aynalar arası geçiş yaparak hem size hem standınıza saldırıyor. Bu bir yandan gıcık, sinir bozucu bir bölüm olsa da bir yandan da güzel bir şekilde uyarlanmış bir bölüm. Bunlar dışında Bucciarati'nin fermuarlar ile hangi insanın içine saklandığı, hangi duvardan geçtiğini bulmaya çalışıyorsunuz. Black Sabbath kapışmasında gölgelere dikkat ediyorsunuz. Ghiaccio kapışmasında hareket halindeki bir araçtan ateş edip mermilerinizi hızlı kaçan düşmanınıza tutturmaya çalışıyor. Notorious Big'de sessiz olmaya, etraftaki koltukları kullanıp dikkatini dağıtırken hedefinize varmaya çalışıyor. Chocolate ile olan kapışmada o sizi yakalamadan tepeye ulaşmaya çalışıyorsunuz. Bazı bölümlerde de kapışmayı kazanmaya değil, belirli bir süre hayatta kalmaya veya rakibinize belirli bir hasar vermeye odaklanıyorsunuz. Bölümleri bu ufak farklı sekanslarıyla gayet çeşitli ve canlı tutmayı başarıyorlar. Elbette bir noktadan sonra yine düz kapışmaların döndüğü kısma evriliyor ama yine de bu çeşitliliği görmek güzel. En büyük hayal kırıklığı ise final boss kapışması. Bu kadar farklı sekanslardan sonra düz bir dövüş görmek üzücü oluyor tabii ki. Diavolo çok farklı bir kapışmayla sizi karşılamıyor. Şunu da belirteyim, ben hala daha tam olarak King Crimson nasıl çalışıyor bilmiyorum. Anladığım ve hatırladığım kadarıyla birkaç saniyelik bir geleceği öngörüp ona müdahale ederek gerçekleşecek geçmişi silip onun yerine getiriyor ama o kısım dışarıdaki insanlara zaman atlaması gibi gözüküp hiç yaşanmamış gibi gözüküyor ama etkisini de hissettiriyor yani sanırım. Hala kafam karışık bu konuda. Oyunda ise bu tarz karışık bir yeteneği gösteremeyecekleri için kapışmada Diavolo sanki Dio'nun The World standını kullanıyor gibi dümdüz zamanını durdurarak size saldırıyor. Pek bir etkileyiciliği kalmıyor yani. Çok daha büyük hayal kırıklığı ise Golden Experience Requiem oldu. Çünkü bana overpowered bir standı veriyorsun ve bana o hissi hissettirmen gerekiyor. Diavolo'ya karşı büyük bir üstünlük kurmam gerekiyor. Farklı yetenekler kullanmamı sağlaman gerekiyor fakat öyle bir şey olmuyor. Sadece bir farklı yetenek verip bir de o zamanı durdurma kısmından standınızın etkilenmemesini sağlıyor. Yani büyük bir hayal kırıklığı.
Son boss harici genel olarak keyifli bölümlere sahip. Bölümlerin genel dizaynına gelecek olursak oyun Part 5'i birebir tamamen uyarlamıyor tabii ki. İlk başta birebir uyarlıyor demiştim ama çizgisel olarak anlamda bunu söyledim. Atladığı kısımlar tabii ki var. Sonuçta maksimum 4-5 saat süren bir oyuna onca içeriği koymak imkansız olurdu. Mesela başlardaki Trish'i bulmaya gidilen kısımları içermiyor. Metallica'nın kapışmasını da içermiyor. Çok fazla karakter etkileşimleri de içermiyor ki ona birazdan değineceğim hikaye konusunda. Bölümler genel anlamda arena savaşları gibi. Belirli bir bölge içinde başka bir yere gidemeden kapışma başlayıp sonlanıyor. Zaten ana içerikte de böyle olduğundan buna söylenmek de bir tık boş olur açıkçası. Son olarak ise oyunun görselliği çok iyi. Başta dediğim gibi Capcom özel bir teknik geliştiriyor bunu iyi yapabilmek için ve cidden bunu başarıyorlar. Mangadaki görselliği, karakter ve çevre tasarımını çok iyi yakalıyor. Tekrardan bunun ilk kez Part 5'in manga dışına çıkan bir uyarlaması olduğunu belirtmek isterim. Ve hatta yanılmıyorsam JoJo'nun ilk kez 3 boyutlu ortama uyarlandığı içerik de bu oyun. Capcom burada ciddi anlamda iyi bir iş çıkararak bölümleri ve karakterleri çok iyi bir şekilde 3 boyutlu ortama yansıtmayı başarıyor. Oyunun bitişinden sonra da istediğimiz karakterle istediğimiz karaktere karşı kapışabildiğimiz bir arcade modu olmasını isterdim. Karşısında bulunduğumuz rakiplerle de oynamak isterdim. Fakat oyun böyle bir moda sahip değil. Oyunu bitirdikten sonra What If tarzı bir mod açılıyor. Orada daha önceden oynadığınız bölümlerle farklı karakterleri seçerek oynayabiliyorsunuz. Yani Bucciarati Diavolo ile kapışmak yerine eğer Fugo Diavolo ile kapışsaydı nasıl olurdu gibi kafanızda senaryolar kurarak farklı karakterlerle bölümleri oynayabiliyorsunuz. Hikayeyi nasıl uyarladığı kısmına gelecek olursak oyun anlatımını iki şekilde yapıyor. Hikayenin bir kısmı 3D ara sahneleriyle, bir kısmı da çizgi roman manga tarzı paneller ile anlatılıyor. Anlatımın neredeyse %70-80'ine kadarı manga tarzında ilerlerken 3D ara sahneler daha azınlıkta kalıyor ve daha önemli anları göstermek için kullanılıyor. Şimdi ben mangayı okumadım, animeyi izledim. O yüzden eleştireceğim kısımlar anime ile kıyasladığım kısımlar olacak. Her ne kadar anime oyunun 15 yıl sonrasında çıkmış olsa da manga ne kadar bu duyguları iyi veriyor okurken bilmiyorum. Jojo size her dakika farklı duyguyu yaşatabilecek bir eser. Bir dakika önce güldürürken bir dakika sonra üzüp bir dakika sonra da şoka gireceğiniz etkileyici bir an gösterebiliyor. Fakat bunların hepsini kendine öz bir absürtlükle anlatıyor. O absürtlük sürekli bir şekilde hüzünlenirken de, güldürürken de, gaza getirirken de orada bulunuyor. Fakat oyunun genelinde hikaye anlatımı fazla duygu aktarımı içermeden dümdüz aşırı ciddi bir hikaye şeklinde anlatılıyor. Elbette o absürtlük yine içerisinde var ama etkileyici bir şekilde aktarılmıyor. Sanki dümdüz sıradan ciddi bir hikaye anlatıyor gibi anlatılıyor hikaye ve bu da sıkıcı kılıyor tabii ki anlatımı. Bunun yanı sıra hikayeyi de genel olarak çok üstünkörü anlatıyor. Çoğu kısmı kırpıyor. Karakterler ve geçmişleri hakkında neredeyse hiçbir adam akıllı bilgi verilmiyor. O yüzden de karakterlere karşı bir bağ kuramıyorsunuz. Onlara bir şey olduğu zaman da sizi pek etkilemiyor. Ana içerikte etkilemesinin sebebi o karakterlerin geçmişini öğrenip onlarla bağ kurmanızdı ama burada öyle bir şey yok tabii ki. Fakat eğer Bu oyunun spesifik olarak Part 5'i hali hazırda bilen kitle için tasarlandığını düşünürsek evet, tempoyu baltalayabilecek çoğu kısmı çıkarmaları iyi. Ama eğer insanları JoJo'yu oyun yoluyla çekmeye çalıştıklarını düşünürsek pek başarılı bir iş çıkaramıyor maalesef. Seslendirme kısmında da ufak bir değinmek istediğim yer var. Giorno ve Bucciarati'yi tanıdık isimler seslendiriyor. Giorno'yu Full Metal Alchemist'ten Edward ve Attack on Titan'dan Hanji Zoe olarak tanıdığımız Romi Park seslendiriyor. Her ne kadar 15 yaşındaki çocuğa yakışır bir ses yapmayı beceriyor olsa da animedeki sese alıştıktan sonra bir tık garip duruyor tabii ki. Bucciarati ise oyundan 14 yıl sonrasında Part 4'ün animesinde Rohan Kishibe'yi seslendirecek olan Takahiro Sakurai'yi seslendiriyor. Oyun boyu bu adamın sesi nereden tanıdık geliyor diye düşünüyordum. Buradan tanıdık geliyormuş. Aslında 2007'deki 20. yıla özel çıkan filmin yanı sıra 2006'da da yine 20. yıla özel çıkan Phantom Blood'ın da oyununa yer verecektim. Fakat aman yarabbi deyip yarım saat bile dayanamadan maalesef oyunu kapadım. Jojo adına üniversite projesi kıvamında dümdüz bir oyun nasıl yapmışlar bilmiyorum ama yapmışlar. Yani tarihten silinmesi gereken bir oyun. Keşke filmi yerine oyunu kayıp medya ürünü olsaydı da bulamasaydık hiçbir yerde. Ona hiç bakmanıza gerek yok o yüzden. Öte yandan Golden Wind ise Part 5'in muhteşem olmasa da hikayeyi verememesi ve oynanış kısmının çok hantal olması dışında bölüm ve karakter mekanikleriyle gayet iyi bir uyarlaması. Eğer Part 5'i seviyor ve o sahneleri birebir oynamak istiyorsanız bir şans verebileceğiniz bir oyun.